Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde Possessive Pronouns'a bakacağız. Bir önceki dersimizde demiştim zaten son bir pronouns dersimiz kaldı diye. Bunu da yapalım, artık bu konuyu kapatalım. Şimdi şey gibi geliyor olabilir, konular ilerledi ama biz niye böyle basit konulara döndük gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bunlar basit değil ama biraz böyle arkada kalan konular arkadaşlar. Son günlere kalan konular oluyor genelde okulda da zaten. Güzel de bir tablo hazırladım. Bunları böyle karşılaştırmalı olarak da bir bakalım. Hemen hepsi kafamıza otursun ve bir daha da bunlarla ilgili sorun yaşamayalım. Tanıtımda diyor ki possessive pronouns bir varlığın kime ait olduğunu bildirmek için kullanılır. Mantıklı zaten. Possess sahip olmak anlamına gelen bir fiil. Biz daha önce possessive adjectives'i görmüştük. Onlar da iyelik sıfatları diye geçiyordu. Bunlarsa zamir. Zaten diyor ki tanımın devamında zamir oldukları için kendilerinden sonra isim gelmesi gerekmez diyor. Zaten gelmiyor genelde de. Şimdi subject pronouns'ı görmüştük biz. Ben, sen, o, biz, siz, onlardı. Bunlar cümlede bizim öznemiz oluyordu. Object pronouns'ı görmüştük. Adından da anlaşıldığı üzere nesne konumundaydı. Beni, bana, seni, sana anlamını veriyordu. Bir önceki dersimizde reflexive pronouns'ı görmüştük. Bunlara da dönüşlü zamirler diyorduk. İşte myself kendim, yourself kendin gibi anlamlar veriyordu. Possessive adjective ise iyelik sıfatlarıydı. İşte benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gibi anlamlara geliyordu. Peki possessive pronouns nasıl olacak? Mine, yours, his, hers, ours, theirs olarak gidiyor bunlarda. Its yok arkadaşlar. Bazı kaynaklarda its olarak görürsünüz ama zaten öyle olması gerekiyormuş gibi geliyor insana ama its diye possessive pronouns bulunmuyor. Bunları çevirdiğimizde benimki, seninki, onunki, his ve hers onunki anlamına gelecek. Ours bizimki, theirs onlarınki anlamına geliyor. Bunları yazayım kısaca, tabloya sığmamıştı. Not alan arkadaşlarımız da, not alarak çalışanlar da kendine düzgün not tutsunlar. Benimki, seninki, şu ikisi onunki, ours bizimki, theirs da onlarınki. Burayı özellikle böyle kırmızı için aldım ki asıl konumuz burası, onu bilin. Kıyaslamalı olarak da birazdan ikinci sayfada göstereceğim zaten. Hadi örneklerimize bakalım birlikte. Şimdi bu koca sayfada neden sadece burası fosforlu diyeceksiniz arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz üzere evde yüzlerce bu kağıtlardan var. Bazılarını da müsvedde olarak kullanıyorum. Burada fosforluyu deneyeyim derken henüz videosunu çekmediğim kağıtla denemişim. Yoksa özel bir durumu yok buranın. Şimdi examples kısmı. Örnekler kısmında diyor ki cümlemizde Your car is faster than mine. Senin araban benimkinden daha hızlı. Şimdi burası bakın possessive adjective your senin demek. Bundan sonra noun yani bir isim geliyor. Zaten sıfatların özelliklerini hatırlayın. Sıfatlar isimleri nitelerdi. Önce bir sıfat koyarız, Türkçe'de öyle. Sonra bir isim koyarız. Daha sonra en sonunda da mine dedi. Burada da benimki anlamına geldi. Benimkinden daha hızlı dedik. Bakın bu da possessive pronoun dedik ki bundan sonra bu zamir olduğu için sonrasında isim gelmez. Noktayı koyduk burada. Peki başka ne olurdu bu?
Aynı mantıkla gidecek olursam, possessive adjective kullanırsam burada my car olurdu, değil mi? Senin araban benim arabamdan daha hızlı derdik ama bunu tekrar etmek gereği duymuyoruz. Onun yerine mine kullanıyoruz. İşte possessive pronouns'un kullanımı, anlamı bu şekilde. Diğer örneğimize bakalım. Your house is bigger than ours. Sizin eviniz bizimkinden daha büyük dedim. Bakın bu sefer sizin çoğul kullandım. Burada da yine çoğul zamir kullandım. Bizimkinden dedim. Niyeyse böyle hep herkesin bir şeyi bizimkinden daha iyi oldu bu <laughs> örneklerde, bir fakirlik sendromu yaşıyorum. Is that Jack's phone diye sordu. O Jack'in telefonu mu diye soruyor. Bir diyalog gibi düşünün. O da diyor ki no, it's mine. Hayır, o benim. Değil mi? Normalde no, it's my phone falan diye uzun da söyleyebilirdi. Hayır, o benim diye çevirebilirim. O zaman şöyle oldu arkadaşlar. Tabloda ben yazmıştım ki normalde benimki, seninki, onunki gibi gidiyordu anlamları. Ama bazen de cümlede onlara benim, senin gibi anlamda verebiliyoruz. Şurada farklı bir örnekte tekrar söyleyeceğim. Bakın burada dedim ki o Jack'in telefonu mu? Cevap veren kişi dedi ki no, it's mine. Hayır, benim. Ya da hayır, benimki diye de tercüme edebilirsiniz. Bu tamamen Türkçe'de sizin nasıl kullanacağınıza kalmış. Bakalım örneğe. Possessive adjective ile bir cümlem var. Diyor ki this is my phone. Bu benim telefonum veya telefonu başa aldım. Diyorum ki this phone, bu telefon is mine, benim. Tamam. Başka türlü nasıl olurdu? This phone is my phone demem gerekecekti. O zaman da phone'u tekrar ediyoruz, değil mi? Böyle kullanım hoş olmuyor. Mine demek burada daha güzel oluyor arkadaşlar. Devam ettim. Diğer örnekte diyor ki sorry, that glass is not yours. Ya pardon, kusura bakmayın da o bardak sizin değil. Yani sizinki değil. Sizin bardağınız değil. Tamam. Bir sonrakine diyor ki her coat is grey. Onun montu gri. Mine is brown. Benimki kahverengi. My coat yerine mine demiş oldum. Bunun bir de genelde friend'le görebileceğiniz of'lu kullanımı var arkadaşlar. Şöyle mesela ilk cümlede diyor ki John is one of my friends. One of kalıbını bilirsiniz. Bu kısım çoğul olur. Bir anlamını veriyor. John benim arkadaşlarımdan biridir. Bunu şöyle kullanabilirsiniz. John is a friend of mine. Büyük ihtimalle filmlerde, dizilerde denk geliyordur.
Mr. Gilbert. He's a friend of mine.
A friend of mine yine aynı anlamda, hiçbir farkı yok. Benim bir arkadaşım derken kullanıyoruz ama burada possessive pronoun kullandık. Bir sonrakine bakalım. Şimdi tersini söyleyeyim. I am one of John's friends. Ben John'un arkadaşlarından biriyim. Ya da I am a friend of John's. Ben yine John'un arkadaşlarından biriyim gibi kullandık. A friend of mine, a friend of yours, senin arkadaşlarından biri gibi. Bunları bilelim. Denk geldiğinde de zaten dikkatinizi çeker. Evet, hadi alıştırmamıza geçelim.
Alıştırmada iki boşluk görüyorsunuz arkadaşlar. Parantez içinde de öznelerimiz var. İlk kısımlarda possessive adjective olarak kullanacağız. Onlarla kıyaslıyoruz. Benim, senin, onun gibi. İkinci kısımlarda benimki, seninki gibi kullanacağız. Bakalım şimdi diyor ki is that you demiş. O zaman buraya your yazıyorum. Is that your book? O senin kitabın mı? Ya da bunu nasıl sorabilirdik? Is it yours? O seninki mi? Yani yine senin kitabın mı anlamında. 2 numaraya geldim. I için kullanacağız. Diyorum ki o zaman this is my pen. Bu benim kalemim veya it's mine. O benim. Ya da o benimki, değil mi? İki türlü de çevirebilirdim cümlesine göre. 3 numaraya geldim. They için diyorum ki they are their kids. Onlar, onların çocukları. Ya da they are theirs. Onlar, onlarınki. 4 numara. She lost her keys. O anahtarlarını kaybetti. She lost hers. O onunkileri kaybetti. 5 numara, buraya kadar ben yapıyorum. We için kullanacağım. These are our shoes. Bunlar bizim ayakkabılarımız. These are ours. Onlar bizimkiler diye çevirebilirim. Evet, diğer 5 tanesi de sizde arkadaşlar. 6 yazıp ilk boşluğu sonra ikinci boşluğu şeklinde yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.